Hiç uygun bir başlangıç olmuyor. Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıkta da gördüğünüz üzere üniversite bölümlerimiz hakkında konuşacağız. Hemen kuzenimi davet ettim. Size de tanıştırayım. Daha önce de tanıştım gerçi. Abi ne uzatıyorum.
Bugün genel olarak İletişim Fakültesi hakkında konuşup onunla ilgili bilgi vereceğiz. Tercih yapmak isteyen arkadaşlar için.
Evet. Geçenlerde çok eski bir arkadaşımla görüşmüştüm. Ondan öğrendim. Zaten biliyordum gerçi, böyle bir video çekmek de niyetindeydim ama sınavlar açıklanmış, tercih dönemi başlamış ve tercih dönemi de bitiyor neredeyse. O yüzden hemen kuzenimle buluştum. Kuzenim de ben de İletişim Fakültesi öğrencileriyiz. Dik, kendisi mezun oldu.
Ben mezun oldum.
O yüzden böyle bir video çekelim dedik. Şimdi hemen ben kendi bölümümden mi başlayayım?
Sen başla.
Tamam. Ben Radyo, Televizyon ve Sinema bölümü öğrencisiyim. Kuzenim de önce 2 yıllık mı?
Radyo televizyon programcılığı okudum 2 yıllık. Özel üniversitede tam burslu. Sonra devlet üniversitesine geçip gazeteciliği tamamladım.
Yani asıl mesleğin gazetecilik şu anda.
Evet.
Tamam.
Aynen.
O zaman dediğimiz gibi şimdi tanıtımlara başlayabiliriz. Öncelikle kendi bölümüm için konuşuyorum. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. RTS puan türü AYT'den sözel puandan hesaplanıyor puanınız ve sözelden giriş yapabiliyorsunuz. Onun dışında RTS nedir? RTS, buraya notlarımı aldım bu arada, böyle <laughs> nereye bakıyorsun derseniz eğer. RTS medya ve iletişim alanında çalışacak profesyoneller yetiştiren 4 yıllık bir bölüm. RTS ders içeriklerinden birazcık bahsetmek istiyorum. Radyo, televizyon giriş, medya okuryazarlığı, Türk dünya sinema tarihi, ses ve görüntüde temel kavramlar, metin ve diyalog yazarlığı ve benzeri bir sürü bu tür dersler görüyorsunuz bu 4 yıllık süre zarfı içerisinde. İş imkanları ise RTS bölümünden mezun olan bir kimse kamera arkasında reji işlerini yapabiliyor. Yapım, görüntü, ışık, ses, sanat, sanat ekibi, kostüm, yani sinema, televizyonda kamera arkasındaki bütün işleri A'dan Z'ye bütün işleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Basında, reklam ajanslarında, televizyonculukta dediğim gibi çalışabiliyorsunuz. Benim diyeceklerim şu an bu kadar. Sen istersen gazeteciliği anlat.
Önce radyo televizyondan başlayalım.
Ha evet, tabii.
Şimdi radyo televizyon 2 yıllık okurken daha böyle temel şeyler öğreniyorsunuz. İşte temel kamera hareketleri, temel çekim teknikleri, işte ışık vesaire gibi ve temel iletişim kuramlarını öğreniyorsunuz. Daha böyle kuramsal şeyler öğrenmek istiyorsanız fakülte tamamlamanız daha mantıklı sizin için tabii ki akademik bir kariyer düşünüyorsanız.
Bizde 4 yıllıklarda ilk 2 yıl atıyorum kuramsal teknik, sonra bir sonraki 2 yıl daha çok pratik üzerine böyle belli başlı düzenlemeler yapıyor. Her üniversitenin gerçi değişiyor ama hani ilk 2 yıl şu teknik verdilerse son 2 yıl pratik veriliyor.
Tabii.
2 yıllıklarda öyle değilmiş.
Tabii daha çok böyle pratik üzerine ve hani temel şeyleri öğretip bir an önce sektöre atma kendine olayı yani. Bence dörde tamamlamak ve daha fazla okumak daha mantıklı. Daha fazla vizyonunuz gelişiyor çünkü. Ama ben direkt hani çalışayım, sonra da hani bitireyim hemen işe gireyim diyorsanız mantıklı tabii 2 yıllık radyo televizyon programcılığı okumak. İşte ben bitirdikten sonra DGS ile beraber 4 yılda tamamladım. Özelden devlete geçmiş oldum. Gazetecilikte şöyle bir şey var. Bence radyo televizyondan daha zor gazetecilik okumak. Çünkü biraz daha kuramsal ilerliyor işler. Daha böyle teknikten ziyade daha fazla ağırlık olarak kuramsal ders vardı bizde. Yani daha çok ona önem vermişlerdi. Ama ben akademik olarak da ilerlemek istediğim için pek zorlanmadım.
Mantıklı da aslında bir yandan daha çok sözele dayalı bir ders çünkü aslında.
Tabii. Yani şöyle zaten gazeteciysen eğer pek çok alanda bilgin olması gerekiyor.
Hı hı, evet.
O yüzden tabii daha mantıklı.
Yani
Ama sinemada daha çok sende de öyleydi. Daha böyle pratiğe dayalı ödevleriniz vesaire.
evet, evet,
Bizde daha çok böyle hani bilgiye ağırlıklı ilerliyordu. Ve hep böyle sınavlarda ezber, test vesaire olmazdı bizde. Direkt böyle yorum soruları olurdu yani. Mesela siyasal iletişim diye bir dersimiz vardı. Final sorusu şuydu. Siyasal iletişim dersi gazetecilik hayatında size ne gibi bir etki sağlayacak filan gibi sorulardı yani.
evet. Bizde evet daha çok ödevlerde mesela daha bir mesela çekime dayalı, kurguya dayalı ödevler.
Evet. Radyo televizyonda bizde de öyleydi. Sürekli film yapıyorduk, film çekiyorduk, yazıyorduk senaryo filan.
Evet.
Yani.
Ben de pandemide bu şey de çok kötü etkiledi aslında, hiç ödev verilemedi çünkü ödev verilse de yapılamayacaktı çünkü.
Evet. İşte benim de son dönemim pandemiye denk geldi. Biraz kötü oldu o yüzden. Boşu boşuna geçiyor yani.
Öyle.
Pek bir şey öğrenemiyorsun. Öğrenemediniz.
Aynen öyle.
Ben de öğrenemedim.
Peki tercih yapacaklara ne demek istersin? Her iki bölüm içinde aslında.
Yani şöyle arkadaşlar, eğer bu bölümü öylesine okuyacaksanız kolay olduğunu düşünüp boşuna gelmeyin.
Evet, bu arada çok pardon, devam et benden sonra.
Bu çok önemli bir konu.
Bu videoyu çekebilmek için tabii ki de hazırlık aşamam oldu ve böyle bir sürü video izledim YouTube'da ve <laughs> kimi izlesem gerçekten Yani aslında hiçbir fikri yok. Böyle belki de 23. tercihi falan. Benim ilk tercihimdi şahsen kendisinde.
Benim de. Tek tercihim de benim de bu arada.
Benim de 4 tercih yapmıştım ve ilk tercihim geldi ve yani çocukluğumdan beri de istediğim bir bölüm. Böyle genelde bizim bölümümüz böyle istenilen bölümün tutturamazsan eğer gidebileceğim böyle hep cepte tuttuğun sözel kolay bir bölüm sanılaraktan yazılan bir bölüm oluyor ama gerçekten hevesiniz, isteğiniz ve bir ilginiz yoksa eğer lütfen yazmayın. <laughs> Yani hem bizim için hem sizin için en iyisi bu olacaktır çünkü.
Yani sosyal bilimlerin aslında genel şikayet ettiği bir kabul bu.
Evet, sosyal bilimlerin gerçekten.
Yani işte sosyoloji, felsefe, işte sanat tarihi, sinema, gazetecilik vesaire, halkla ilişkiler mesela.
Evet.
Halkla ilişkiler aslında çok önemli bir bölüm ama tabii ki bizim ülkemizde değeri bilinmiyor yani ve çok kolay bir bölüm olarak görülüyor.
Kesinlikle.
Aslında çok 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 önemli bir alan yani.
Kesinlikle.
Sinema ve gazetecilik de öyle bence. Hani öylesine okuyup aman işte 2 yıllık okuyayım, 4 yıllık okuyayım, bitireyim, sonra da işte gideyim polis olayım ya da işte ne bileyim memur olayım falan diye okuyan çok fazla insan var. Bizim sınıfta da vardı.
Evet, bizim sınıfta da var.
Çoğu bitiremedi bu arada okulu yani. <laughs> Doğal olarak. Çünkü önemsemediği için bitiremedi yani. O kadar da kolay değil. Ama tabii okuduğunuz okula da bağlı şimdi yani. Bir apartman üniversitesinde radyo televizyon okuyorsan tabii ki oradan mezun olursun.
Tabii ki de.
Ama bir Bahçeşehir'de okuyorsan atıyorum, özel örnek veriyorum.
Evet.
Ya da devlet üniversitesinde okuyorsan mesela, zaten Mimar Sinan'a öylesine gitmez herhalde kimse ama işte ne bileyim Akdeniz Üniversitesi vesaire.
Mimar Sinan'da okuyorsan. Evet gerçi.
Hani öylesine okuyacak yerler değil. Akdeniz'de bayağı zor bir okul bu arada. Öylesine tercih yapmayın. Gerçekten seviyorsanız ve istiyorsanız bence bu bölümü tercih edin. Çünkü bunu tercih ederken birazcık işsizliği de göze almanız gerekiyor. Çünkü mezun olunca uzun bir süre muhtemelen işsiz kalacaksınız.
Ve okuyor olduğunuz süre boyunca da kendinize her açıdan bir sürü şey de katmak zorundasınız. Çünkü gerçekten az önce dediği gibi Zeynep'in de mezun olduktan sonra işsiz kalma ihtimalinizi de düşünmeniz gerekiyor bu bölümü okurken. Kendinize ne kadar şey katarsanız o kadar fayda sizin için mezun olduktan sonra.
Yani bir de okul dönemi boyunca çalışmak çok önemli bence.
Evet.
Bu arada hani şey değil, kendinizi yıpratarak ya da işte parasız çalışın demiyorum. Ama sürekli bir iş arama halinde olun bu sektörle ilgili. Ve kendinizi geliştirebildiğiniz kadar geliştirin. İşte bulunduğunuz şehrin yerel kanallarında, yerel gazetelerinde çalışabilirsiniz. İşte freelance işler yapabilirsiniz. Atıyorum kurgu öğrenip freelance işler yapabilirsiniz. Yani aldığınız bütün dersleri gerçekten iyi bir şekilde öğrenirseniz iş bulmanız çok daha kolay olur. Evet, hani mezun olduktan sonra belki kurguda çalışmak istemezsiniz ve yönetmen olmak istiyorsunuzdur ama yönetmen olduğunuz aşamaya gidene kadar garsonluk yapmak yerine kurgu biliyorsanız biraz da kendi alanınızda iş bulup çalışmak daha mantıklı bence.
Evet, kesinlikle. Ben de mesela diğer videolarımı izleyenler muhakkak vardır içinizde ve iş aradığımı da biliyorsunuz. Genelde işte garsonluktur, başka bir şeydir. Bu tür işler bakacağıma mesela yapım şirketinde asistanlık, ne bileyim reklam ajansında Herhangi bir iş gibi aramalar yapıp bu tür yine sektörüme hizmet edebileceğim bir iş arıyorum.
Tabii.
Geçici de olsa ki yani ne olursa olsun sonuçta CV'me artı.
Tabii canım. Yani işte çok fazla sertifika kovalamanız lazım.
Evet.
İşte ben mesela ne yaptım? O, okurken aldığım sertifikalar, bir diksiyon kursu ve tiyatro kursuna gitmiştim. Oradan sertifikam var. Bir de Bianet'in temel gazetecilik atölyesi vardı. Oradan sertifikam var. İşte okulun düzenlediği etkinliklerde fotoğraf atölyeleri vesaire, onlardan sertifikam var. Bir de mesela ben şey yapmıştım. Hani okul gazetesinde çalışmıştım. Ve 3. 4. sınıftayken hocalar 1 ve 2. sınıftaki öğrencileri bizim yanımıza verip bize haberi yolluyorlardı. Biz onları öğretiyorduk.
Hı hı.
Bize daha fazla böylece gelişmiş oluyorduk. Eğer okulunuzda okul gazetesi yoksa siz bunun öncüsü olabilirsiniz mesela. Hiçbir hoca da buna hayır demez bence. Onun dışında ben ne yaptım okurken? Çalıştım hep. İşte mesela ben de yerel gazetelerde çalıştım. İşte içerik editörlüğü yaptım, muhabirlik yaptım, yapım asistanlığı, reji asistanlığı yaptım. Bir dönem Kanal D'de hatta çalıştım yaz döneminde vesaire. Bulabildiğiniz her işte çalışın bence, parasına çok bakmadan. Ama sömürülmeyin de.
Kesinlikle.
Onu da yaşadım.
Kesinlikle. O da çok yaşanan bir şey çünkü.
Yani 3 ay, 4 ay hiç para almadan günde 15 saat, 16 saat çalıştığım oldu yani. Çok kötü bir şey. Sakın yapmayın. Çok kötü.
Evet. Yani toparlamamız gerekirse tercih edecek arkadaşlarımıza buradan gerçekten çok dikkatli ve düşünerek tercih etmelerini ben şahsen söylemek isterim. Gerçekten ilginiz, bilginiz dahilindeyse, sevdiğiniz bir bölümse ve bundan eminseniz tercih etmelisiniz. Onun dışında ben ne yaptım bölümü okurken ki halihazırda hala okuyorum. <laughs> Aslında <laughs> açık konuşmak gerekirse benim CV'm o kadar kabarık değil. Bunu kabul ediyorum ve biliyorum.
Ama bizim aramızda 5 yaş var kanka.
Ama evet, orası zaten var.
Ben 25 yaşındayım şu an.
Onun dışında da YouTube kanalım var zaten biliyorsunuz. YouTube kanalımda aktif olmaya çalışıyorum ben de. Kendimi yine kurgu alanında da geliştirmiş oluyorum böylelikle ya da çekim tekniklerinde de gelişmiş olduğumu düşünüyorum. Birçok ışık, açı, sahne falan filan açısından. Bu yüzden YouTube kanalıma da çok önem veriyorum. Onun dışında bahsettiğim az önce yapım şirketlerinde asistanlık işlerinde çalışmışlığım var birkaç seferlik sadece. O kadar, henüz benim çok yapacak bir şeyim yoktu aslında. Neyse, bunlardan niye bahsediyorsam.
Sektörde şöyle bir algı var. Kimse nereden mezun olduğuna bakmıyor. Kimse ortalamana bakmıyor. Evet, doğru. Ben Kanal D'de çalışırken o zaman öğrenciydim daha. İşte Mayıs ayında girdim. Eylül ayında çıkacaktım. Yapımcım da bana demişti ki niye Eylül ayında çıkıyorsun? Hani devam et burada. Zaten iş bulmak için okumuyor musun? Ben dedim ki evet, işte işin var, gitmene gerek yok. Ben de dedim ki ama okulumu da bitirmem lazım.
Okul bitirmeniz çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu sektör çok nankör bir sektör. Yani bir işe başlarsınız, dizi işine, 2 ay sonra iş patlar ve direkt işsizsiniz ya da sinema seti ya da işte reklam vesaire. Sürekli devamlılığı olan bir şey değil. O yüzden bence diplomanız çok önemli ve diploma notunuz da çok önemli. Şimdi Türkiye'de her zaman sistem değişir, dengeler değişir. Kariyer planlamanız istediğiniz gibi gitmeyebilir. Yani mezun olduktan sonra iş bulamadığınızda yüksek lisans yapmak isteyebilirsiniz. Veya önünüze bir yurt dışı kapısı açılır ve ortalamanız düşük olduğu için gidemezsiniz. O yüzden bence ortalamanızı hep 3 bandında tutmaya çalışın ve hani derslerinize gerçekten önem verin. Yani insanların söylediği gibi sallamayın. Evet, bir kere kapak atarsanız, kapak atmak devamı geliyor çoğunlukla ama Türkiye'de ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz.
<laughs> Tabiri caizse.
Özellikle bizim sektörümüzde.
Kesinlikle.
Hep kendinizi garantiye almaya çalışın yani.
Gerçekten kapak atmak dedik. Bir işte gerçekten tutunursunuz ve o işte çok güzel hayatınızı da düzene koyabilirsiniz, paranızı da kazanabilirsiniz ama o iş biter, başka bir işe başlarsınız ve aynı şekilde çalışamayabilirsiniz. Böyle de bir hani dengeler değişebilir derken bunlardan aslında az çok bahsediyoruz.
Tabii.
Böyle şeyler çok mümkün çünkü bu sektörde çok değişken, çok akışkan her şey.
Evet.
O yüzden bir eğitiminizin gerçekten olması çok önemli.
Ve kendinizi geliştirebildiğiniz kadar geliştirmek.
Yani YouTube kanallarına da artık günümüzde çok büyük istihdam sağlayabilecek kapılar <laughs> haline geldi YouTube kanalları, YouTube başlı başına. Birçok kanala da başvurabilirsiniz, mailler atabilirsiniz. En azından bir iletişimde olmuş olursunuz, bir kontak kurmuş olursunuz.
Yani iş alanı çok geniş aslında.
Evet, bayağı aslında.
Ajanslar, yayın evleri. Ben şu an mesela yayın evinde çalışıyorum freelance olarak. Kitap editörlüğü yapıyorum. Ama biraz ilgi alanınızla alakalı. Ben hem yazdığım ve hem çok fazla okuduğum için tam bana göre aslında.
Evet.
Ama eğer hani yazım yeteneğiniz yoksa ya da işte çok fazla kitap okumayı sevmiyorsanız çok da size uygun değil. O yüzden ilgili olduğunuz alanları daha böyle birinci sınıfta, ikinci sınıfta seçerseniz o şekilde kendinizi geliştirirsiniz ve daha rahat iş bulursunuz.
Evet, iş bulma ihtimaliniz gerçekten çok fazla bu sektörde. Işığından tutun, <laughs> sesçisine, yapımcısına, yönetmenine, senaristliğine, editörlüğüne her açıdan iş bulma ihtimaliniz kendi tabii ne denir? İlgi alanınız doğrultusunda iş bulma ihtimaliniz çok yüksek aslında ama dediğimiz gibi gerçekten ilgili olmanız gerekiyor. Kendinizi geliştirmiş olmanız gerekiyor. Önceden ne iş yapmak istediğinize karar vermiş ve ona yönelik çalışmalar yapmanız gerekiyor.
Bu şekilde.
Evet. <clears throat> Bir de bence hocalarınızla aranızı çok iyi tutun. <laughs> O çok önemli bir şey.
Evet.
Ama yalakalıktan bahsetmiyorum ben burada. Gerçekten iletişimde olmaktan bahsediyorum. Yani hocalarınızla sohbet edebiliyor olun. Ama gidip de yalakalık yapmayın. En nefret ettiğim şeydir şu hayatta. Kalacağımı bilsem dersten asla gidip hiçbir hocaya yalakalık yapmadım, yapmam yani.
Evet bu arada. Evet, sana kapatınca bir şey anlatacağım.
Tamam. Bir de şeyden de uzak durun bu arada. Yalakalığı seven hocalar olur böyle her bölümde. Onlardan hep uzak durun yani.
Evet, gerçekten öyle. Bak şu an ben de fark ettim.
Sizden daha yalaka biri gelirse sizin ayağınızı kaydırır yoksa. Bu hep böyle olmuştur.
<laughs>
Gerçekten başıma geldi bu arada.
Doğru, çok mantıklı ama. <laughs> Sen söyleyince ben de böyle bir şey yaptım kafamda. Vay be.
Ya.
Ben de bir şeyler öğreniyorum.
Bu kadar benim anlatacaklarım.
Olmadı ama.
İşin özeti yani sevmiyorsanız bu bölümü okumayın arkadaşlar. Yoksa çile çekersiniz.
Evet. Sevmiyorsanız zaten hiçbir bölüm okunabilecek bir bölüm değil aslında. O yüzden gerçekten.
Yani artık bir de hani herkes biliyor sosyal medyadan dolayı set saatleri, işte çalışma saatleri çok uzun. 20 saat, 25 saat, haftada 6 gün, 7 gün vesaire. O yüzden mümkün olduğunca istediğiniz alana yönelin.
Evet. O zaman kapatalım.
Kapatalım.
Evet. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. O zaman videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Sana videoma, kanalıma geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim beni çağırdığın için.
Sizlere de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ne demek bu arada? <laughs> Kaynadı arada <laughs> konuşma. Dediklerimizi unutmayın. Tercihlerinizde doğru tercih yapın lütfen. Sonra üzülmeyin. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.